Merhaba arkadaşlar, ikinci el araç alımlarında dikkat edilmesi gereken konular video serimizde bugün sizlere sahibinden adı altında satılıp da bunun gerçekle alakası olmayan ikinci el araçların e, durumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. İstanbul'da özellikle mega şehirlerde e, büyük rent a car filo şirketleri var. Bu rent a car şirketleri her yıl arabalarını satıp e, yeni araba alıyorlar ve bu arabalar piyasaya giriyor. Fakat bu arabaları satarken e, kimse bu şekilde rent a car e, firması hakkında satış yapmıyor. Adı altında satış yapmıyor. Hepsi sahibinden olarak satmanın peşinde. Ama bu arabalar her yıl minimum on bin adet İstanbul'da özellikle bir araba stoğu giriyor ikinci el olarak. Ve bu arabaları aldığından kimsenin haberi olmuyor. Yani adam arabayı alıyor ama rent a car arabası olduğundan haberi yok. Zannediyorum bizi izleyen arkadaşlar da rent a car arabası almak istemeyecektir. Çünkü rent a car arabalarının kimin nasıl kullandığı belli olmayan arabalar oluyor genellikle. Bunun yerine bir binicisi olan sahibinden dediğimiz arabaları almaktan yana herkes yaklaşıyor. Fakat kimse böyle araba satmıyor. Bu şekilde geçmişini bilmediğiniz rent a car arabası e, alırsanız eğer bu arabaların diğer arabalara göre, sahibinden olan arabalara göre yorgun olma ihtimali ve masraf çıkartma ihtimali iki üç kat daha fazla. Bilmeden satın alırsanız başınız ağrıyacaktır. E, dolayısıyla sahibinden olan ilanlara inanmayın. Yani her sahibinden, yani bir atasözü var ya, diyor ya, her sakallıyı dedem mi zannettin? Onun misali, sahibinden olarak gördüğünüz her ilana inanmayın. Karşı tarafa hemen güvenmeyin. Ee, kontrolün güvene mani olmadığı ticaretler diliyorum. Ben önce kendime, sonra bizi izleyen arkadaşlara.